Kanalımda bugün sizlerle fırın poşetinde kolayca hazırlanan güveç tadında lezzetli ve pratik sebzeli et tarifini paylaşacağım. Gerekli olan malzemeler karşınızda, açıklamalarda da her aşaması yazmakta. Öncelikle sebzelerimizi doğruyoruz iri iri ve fırın poşeti içerisine alıyoruz. Etlerimiz de kuşbaşı olmuş olacak. Geniş bir kase içine su, sıvı yağ, tuz, baharatlar ve salçayı alıp güzelce karıştırıyoruz. Sosumuz bu. Ben sonrasında sarımsak tozu da ilave ettim. Karıştırdım. Bu sosumuzu fırın poşeti içine koyduğumuz et ve sebzelerin içine döküyoruz. Ve güzelce karıştırıyoruz, kapatıyoruz. Poşetimizi bağlayıp üzerine birkaç delik açıyoruz çatal yardımıyla. Önceden ısıttığımız iki yüz derecelik fırınımızda yaklaşık bir saat pişiriyoruz. Pişirdikten sonra açıp afiyetle tüketebilirsiniz. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.